Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Survivor bölüm e, her neyse yani hiç uğraşmayalım. Zaten hep unutuyorum. Bölüm sekiz herhalde de. sekiz olmuştur lan. Kaç gündür yani hep zaten öyleyiz. Tamam. Şimdi ne yapacaktık? Bu videoda şey yapacağız. Neydi? Tarla. Evet, tarla yapacağız. Doğru duydunuz. En son portal bulmuştuk. Ee, şimdi şunu koy. Evet. Koy. Koyduk. Çitler duracak. Tamam arkadaşlar, oldu. Düzenledik envanteri. Yani böyle şey yapacağız. Evet. <laughs> Her neyse. Tamam, hadi şimdi videoya geçelim. Hadi şimdi ne yapacaktık? A, kemik tozu lazım değil. Hiçbir şey lazım değil. Sadece çit lazım. Ee, şuraya küçük bir tarla yapalım. Evet. Oldu. dört, üç, iki. Daha da yapalım. Küçük oldu. Yok, buraya yapmayalım. Biraz mantıksız. Hayır, balta kırıldı. Yedek balta yardıma koştu. Evet. Çok iyi. Tarlayı şuraya yapalım. Ee, buraya. Yok, buraya olmaz. Şuraya yapalım tarlayı arkadaşlar. Ee, buraya yapalım. Nereye yapsak ya? Ee, şura olur, burası olsun. Şimdi biz kazalım kazalım. Evet. Mükemmel gidiyoruz. Arkadaşlar ben bu tarlayı yok ya da siz de bakın. Durdurmayayım videoyu. Ee, Hadi hızlı. Küçük yapalım ya da azıcık. Tamam. Oldu. Şimdi biz bunları ekelim. Ek, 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 ek. Ektik. Çok iyi. Yine. İki. Bir de şuraya koysak. Bu bir bizde kalsın tavuklara falan. Tavuk almak için. Evet arkadaşlar, yeni tarlamız hayırlı uğurlu olsun. Ama daha suyumuz yok. Su koymadık. Evet. Koy. Hayır koyma. Ya. Arkadaşlar koyamadık. Evet. Düzgünce koyalım. Evet. Yok olmadı. Son bir kez daha koysak olur. Sınırsız su yaptık. Bakın yapıyoruz şu anda. Bu sınırsız su sayılır. Bakın. Bakın şimdi. Bakın doluyor. Evet. Hayır. Ya yine mi? Hadi bir kalk sen de. Evet. Bir tane daha. Evet oldu arkadaşlar. Yeni tarlamız. Çok iyi oldu bence. Bir de burayı kapatalım. Lazım değil. Şurayı çitle kapatsak olur. Şimdi üstüne basmayalım gelip. Arkadaşlar ben bu çitleri koyup e, yok ya da bekleyin. Vazgeçtim.
Evet şöyle. iki, üç, dört, dört oldu. Arkadaşlar ben hemen çit yapıp geliyorum. Arkadaşlar küçük bir değişiklik oldu. Bununla yapacağız. <clears throat> Bir uyuyalım. Ya bu çitle yapacağız çiftliği. Sandığın içine girdik. Ama hala yağmur var. Maalesef. Tarlayı büyütebiliriz. Ama şimdilik böyle dursun. Hay. Bana yan bakanın bana yan bakamaz ki. Ay az daha. Aa ip. İp alırız bundan. Nerede? Hayır hayır. Ya hayır ya. Az, ama iyi ki kaçmadılar. Kaçsalardı çok kötü. Evet alalım biz. O neydi lan? Hayır. Ay koş. Hop. Hop. Ya arkadaşlar ben bunları öldürüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar çok canım gitti. Evet. Ya ama ya o kadar yer gitti. Bir dakika tavuklar kaçtı mı? Ha duruyor. Ee, bunu alalım. Biz şöyle koyalım. Evet arkadaşlar şunları koyalım. Şunu koy. Bunu böyle koy. Tamam. Ya yeter ya. Bir çiti koyamadık. Doğru yaptık.
Kesin bir tane eksilecek. Bakın arkadaşlar. Ben bu çiti hemen koyayım. Evet arkadaşlar, çiti yapıp geldim. üç tane çit. Bir tane gerekiyordu da yine de yaptık. Tamam, yavaştan videoyu biz bitirelim. Like abone olursanız, bildirimleri açsanız, bir de izle, aç demeyi unuttum yine de her neyse. Like abone olursanız, bildirimleri aç, açtıysanız e, çıkabilirsiniz. Bye bye. Pardon arkadaşlar, bitiremedim de şurayı düzenleyeyim. Bir saniye. Seni böyle koy. Seni böyle. Seni şöyle koyalım. Evet, evet, evet. Yok, sen de geç. Tamam arkadaşlar. Ya bir düzenleyemedik. Koy. Oldu. Böyle olsun. Evet, çok iyi oldu hem de. Hadi. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bu video bu kadardı. Like atıp abone olursanız, bildirimleri açarsanız çıkabilirsiniz. Bye bye.